Tek blok skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Skyblock'ta arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacağız. O şekilde seriyi bitireceğiz. Evet, sonunda suyu bulduk. Yükselme taş devrimi. İkinci seviyeye geçtik arkadaşlar. Aa, kömür geldi. Allah, kömür geldi. Evet, XX söyleyemedim. İlk XP'mizi aldık. Aa, demir geldi. Aa, diorit. Ay. Ah, zombi geldi. Hayır. Game over. Is you please yeniden doğ. Selam millet, ben Muhammed. Kanalıma ve yeni bir seri olan One Block Skyblock'un ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Block Skyblock, yani tek blok Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Ve ilk bölüm şu an ilk şeyden başlamadım çünkü arkadaşlar kayıt alınca Minecraft hata veriyordu, bilmiyorum neden. Survivor serisinde de hata veriyor. En son şey yapıyordum Survivor'da da. İsmi neydi? Wither İskelet Farm'ı yapıyordum. Her yere düğme bıraktım. Kalenin her yerine düğme bıraktım. Ve ondan sonra bir daha hiç şey çekemedim arkadaşlar. Bir de bu lag'a da giriyor. Az önce bir tane tavuğu kaybettik. Aşağı düştü. Daha sonra toprak tekrar çıktı. Ama bu seri arkadaşlar o sorunu düzelteceğim ve bu Skyblock'a devam edeceğiz. Hexit'e devam edeceğiz ve Survivor serimize de devam ediyoruz. Bir hardcore da gelebilir arkadaşlar. Yeni sezon da gelebilir. Yeni sezon 1.20'ye çıkınca artık Survivor serisi de gelebilir. İşte ilerliyoruz arkadaşlar. Başka da istediğiniz bir oyun şekli var, oyun tarzı falan bir şeyler varsa söyleyin, yaparım. Yani çekelim biz de. Şunu şuraya koyayım şöyle. Ortadan onun için bu tek ilk baştan başlamadım arkadaşlar. Bu şekilde bayağı bir şey geldi. Şunları topladım şimdiye kadar. Şunları bir de bu ortayı yaptım. Bir de arkadaşlar şöyle etrafta şunlar gözüküyor. Neden acaba? Bir de bir kere öylesine düştüm aşağı bilerek. Dedim bakalım ne olacak. 3 kere düşme hakkımız var galiba. Bakın arkadaşlar şunlar gözüküyor. Acaba oraya gidelim, ya oraya inebilir miyiz? Bir de 1.16'da yükledim arkadaşlar. 1.19'da giriş yapabiliyorum. Kafayı mı yedi bizim T-Launcher bilmiyorum valla tam olarak ama başlayalım arkadaşlar. Şöyle şu orta kısmı, bu topraklar, bunları da çıkarıp şey yaparım. Toprak yapacağım. Ve şu şekilde orta ana base yapacağız arkadaşlar. Buraya kare şeklinde bir ana base yapacağım. Hadi bakalım devam edelim, bakalım neler gelecek. Bakın lag'a giriyor, lag'a.
Şimdi bir tane tavuk gelirse hemen düşecek yani. Taş devrine bir de ne zaman geçeceğiz, o da var. Çekil çekil. Oğlum oraya girme bak, düşeceksin sen de. Çık. Hatta şunları şimdiden kırayım ben. Evet, şimdi tavuk geldi. Bunu biraz iteklemem lazım çünkü lag oluyor, aşağı düşüyor arkadaşlar. Şöyle git o tarafa, o tarafa git, o tarafa. Buraya gelme. Buraya gelme. Çık. Heh. Bir de taş devrine ne zaman gideceğiz, o da var. Bayağı bir kill de topladık arkadaşlar. Survive Skyblock'ta arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacağız. O şekilde seriyi bitireceğiz. Oyunu bitirdikten sonra seriyi bitireceğiz. Artık o şekilde her zaman farklı farklı seriler yapacağız. Bu şekilde şeyim bitti. Hemen şöyle şunları bir alayım. Etrafı bir tekrardan açayım. Bize şey lazım. Kürek lazım. <clears throat> Kürek. Onun için çubuğa da ihtiyacımız var. Şöyle çubuk yapalım. Daha sonra bir tane de kürek yapalım arkadaşlar. Şu şekilde. Ve devam ki Skyblock'a. Birazdan buraları da genişletiriz. Bu bölüm ilk bölümde arkadaşlar. <clears throat> Sandık ne zaman gelecek? Evet, bir tane daha koyun geldi ama suya ihtiyacımız var. Suya ihtiyacımız var ve çapa yaparız, sıkıntı değil. Buğdayımız var. Suya ihtiyacımız var arkadaşlar. Saman yapabilmek için. Buğday yap. Tohumumuz var. Buğday yapabilmek için. Aynen. Yanlış söyledim. Şimdi şurayı bir genişletelim şu şekil. Aa, aşağı düşürdük. Olsun, sıkıntı yok. Kasıyor arkadaşlar, kasmasa şey yapacağız da. Şunu öncelikle bir al. Oğlum o da mı aşağı düştü? Yok, düşmedi, tamam. Şimdi şöyle. Oğlum çekilin şu ortadan. Ortadan çekilin kardeşim. Bu ağaçlar da bir türlü şey olmadı. Evet, sonunda suyu bulduk. Boş harita bulduk ve havuç bulduk. Ve patates yok. Ağacımız zaten vardı. Bu ne var? Gift. Ne diyor ben de bilmiyorum. Neyse, bunu da kıralım, alalım şunu da. Bir sandık daha mı geldi? Aa. Ne diyor? Up, great, in. He, yükselme taş devrimi. İkinci seviyeye geçtik arkadaşlar. Oh my god. Ve taşımızı hemen kıralım. Taş devrine geçiyoruz. Taş devri gelişimini yaptı.
Bir 10 tane taş verse, 20 tane falan taş verse. Hay hay hay. Ne oluyor lan? Çakılları alamıyoruz çünkü hemen direkt hepsi düşüyor. Onun için bunun altına blok koyabiliyor muyuz düşmesin diye? Hiç bilmiyorum. Aa, kömür geldi. Vallahi kömür geldi. Aha, bir tane daha kömür geldi. Hadi elmas. Hedef elmas arkadaşlar. Evet, XX söyleyemedim. İlk XP'mizi aldık. X XP'mizi. <coughs> Bu arada arkadaşlar hastayım ama yine de video atmaya çalışıyorum. Hafta sonu video gelmesinin sebebi arkadaşlar dedim ya, video çekemedim çünkü TLauncher hata veriyor diye onu düzelteceğim ama neyse. Şimdi öncelikle bir ahır mı yapalım? Bu bölüm item mi toplayalım? Bence bu bölüm item toplayalım. Arkadaşlar ikinci bölümde de Skyblock'un ikinci bölümünde de yapılar yapalım. Tarla yapalım. Ahır yapalım. Yani çiftlik yapalım. Küçük bir bahçe yapalım. Bahçe alanı yapalım. Yani hayvanlar için. Bir de ne yapalım? Bir tane de küçük bir base yapalım kendimize ikinci bölümde arkadaşlar. Bu ilk bölümde biraz item toplayalım bu şekilde. Bakalım daha neler. Aa, demir geldi. Demir için hemen şey yapalım. Şunları bir koyak şöyle. Fazla acele etmemize gerek yok. Şu odunları da bırakalım. Şunları da genişleteceğiz etrafı. Şunu bir alak. <clears throat> 1, 2, 3. Tamam. Sandığı bırak. Şuradan şey yapalım. Bir tane taş kazma ve ilk olarak ilk gelişimimizi yavaş geliştirme. Gelişim yapıldı. Taş gelişim. Neyse artık. Şunu bir kıralım. Bir. Düşme ne olur. Tamam, lag var ama düşme. Tamam, taş artık bol arkadaşlar. Şunları yakıt olarak kullanacağız. Oğlum nasıl bir şey bu ya? Aşağı düşüyor çakıllar. Aa, diorit. Pardon. Diorit miydi? Aynen diorit. Diorit. Diorit yap bu taş. Oğlum çekil oradan, düşeceksiniz. Bunlar bu arada arkadaşlar birbirlerini de itiyorlar ve 3 tane 4 tane, tamam, odun geldi yine. 4 tane şeyimiz oldu. Demirimiz oldu. Hemen sandığa atalım.
Bakalım başka şey var mı? Yok. Şunları hemen bir dizelim arkadaşlar. Şöyle şuradan kalmıştık. Şurada kalmıştık. Şöyle bir kaça kaçtık bir base, ana gövde arkadaşlar. Skyblock'un gövdesi. Yani mekanımızın gövdesi olacak şekilde yapalım. Bir 10'a 10'luk bir yapalım. Şöyle 10, 10, 20, 21, 21 olacak şekilde yapsak diyecektim de ben niye bunu koymadım? Şöyle şuraya koyalım. Şurada kalmıştık diye hatırlarız. Neyse devam edin. O kaz şeyimiz, baltamız kalmadı değil mi? Aynen. Taş var mıydı burada? Var. 1, 2, 3. Hatta böyle yapalım. 1, 2. Balta. Şey bir de kürek. Tamam. Şöyle. Bir tane de sandık şey. Bu tek yeterli. Şöyle arkadaşlar. Öncelikle bir tane balta yapalım. Şunları artık şey niyetine kullanırız. Şöyle bir tane de kürek yapak. Ve şöyle de bir tane de kılıç. Tamamdır. Taş gelişim. Pardon, taş gelişimini zaten yapmıştık. Full set taş olduk arkadaşlar. Ekipman değil de set şey. Şimdi şöyle bir kasalım birazcık. Yaratık da çıkabilir arada arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz lazım. Aha, aha! Ne geldi? Arkadaşlar bu ne la, bu ne? Çok iyi, çok iyi. İtemlerimizi güzelce topluyoruz da bunlar için kemik lazım. Onun için iskelet gelmesi lazım. Çok iyi, tamam. Düşmeyin, siz düşmeyin, tamam. Aşağı sakın düşmeyin. Tavuğumuz vardı bizim bir tane, nereye gidiyor? Deme bize tavuk düştü. Al sana arka. Aa, tavuk sesi geldi. Nerede? Evet, tamam, şu aradaymış. İtmeyin birbirinizi, gelin buraya. Tavukları da çiftleştirebiliriz de tavuk. Buğday tohumumuz vardı. Keşke bir tane daha tavuk gelse. Neyse, arada canlı geliyor. Devam ki. Evet, bir demir daha. 2 demir, 3 demir, 4 demir. Tamam, taş geldi şimdi. Evet, şimdi kömür. İlk seviyemizi alamadık.
Evet, yine demir geldi. <clears throat> Şimdi de kömür. Hay. Ah, zombi geldi. Hayır, inek. Oğlum zombi nereden geldin sen? Heh. Canavar avcısı gelişiminde yaptık arkadaşlar. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol kral. Neyse, kömür kazmaya devam arkadaşlar. Bu arada yemek ihtiyacımız da geliyor arkadaşlar. Onun için yavaştan artık bir ikinci bölüme girmemiz lazım. Dioritle güzel evimizi dioritten yapacağız. Diorit ve taştan yapacağız. Güzel olacak arkadaşlar. Bu seri mükemmel bir seri olacak arkadaşlar. Onun için takip etmeyi, abone olmayı, aynı şey oluyor. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. Survivor'a girince de arkadaşlar o isim şehir isimlere bir tane daha ekleyeceğim. Aha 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 aha. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Oğlum niye bu kadar kasıyor? Tamam, ne? İlk iki seviyemizi aldık arkadaşlar. Bu arada şey de oldu. Çürük et ve ipimiz oldu. İple yün yapabiliriz. Ve kendimize bir tane şey yapabiliriz. Hangisi lan şey? Heh, buldum. Yok oğlum, bu değilmiş. Oğlum hangisiydi? Kaybettik. Neyse, şunları bir sandığımıza koyalım. Çok kalabalık oldu burada. Burası. Sandık yetmiyor bir de. Bunu sandığı buraya koyalım hemen. Şöyle sandığımızı büyütelim. Şöyle hemen koy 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 koy. Şunu al. Oğlum hangisiydi lan? Bir dakika, şöyle yapacağız. Orta kısım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tam 6.dır. 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. Yok, burası da değil. O zaman burası. Çekil. Hayır. Game over. Is you please yeniden doğ. Şimdi ne oldu? 2 left. Yo did 2 left diyor arkadaşlar maalesef. Başlangıçta da direkt böyle bir şey veriyor. Evet arkadaşlar, sandığımız geldi ve 4 tane Kömür de var içinde ve bir tane de yün çıkar bu ipten. Bir de ağacımız yükseldi ve az önce çok kötü bir acemilik yapıp altımı kazdım ve yere düştüm. İkinci ölümümü gerçekleştirdik. Bir daha ölmemiz lazım. Ölürsek seri biter büyük ihtimal. Şu köylere gitmek istiyorum bir de. Gidebilirsek bir de. Gidebilirsek tabii. Oğlum bir çekilin bak. Yine düşeceğiz, öleceğiz. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Umarım zombi falan da olmaz. Şöyle bir yine bir, onun yeni baştan mı başlıyoruz? Ölünce. Umarım öyle bir şey yoktur. Ha yok, yeni baştan değilmiş, tamam. Oğlum bunun kafası tek. He. Tamam. Şimdi şunu böyle bir at şuraya. Under Dragon Chest, Plain Chest. Nasıl oluyor oğlum? Niye bunlar farklı farklı? İçinde bir şey mi var bunun? Yo. Plains Chest. Underground. Allah Allah. Neyse. Bu da Bloom. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Bu da farklı bir şey. Ama nasıl oluyor? İki tane under oldu. Böyle bir kırsak ya da boş ver. Şimdi tekrardan bir taş set olmamız lazım. Bir de çubuk lazım. Şöyle hemen çubuğumuz var zaten. Bir balta bir kazma yapalım. Bir balta, bir kazma. Şöyle bunları bir çek şuraya. Hemen arkadaşlar çok sıkıntılı bir şöyle çubuk yapak. Çubuk çok işimize yarıyor çünkü. Oğlum çubuk ol artık. Çubuk, 16 tane çubuğumuz oldu. Bir tane de zombi falan şimdi doğar yanımızda. Bir tane de yumurtamız var. Onu da şimdi atacağım. Bir tane de kürek. Ekipmanlarımız tam olsun arkadaşlar. İlk bölümü bu şekilde bitirelim. İkinci bölümde ekipmanlar tam, hiç ölmeden devam etmemiz lazım. Şunu dikeriz, şunları sandığa at. Şöyle şunların hepsini sandığa at. Şunu da at, şunu da at. Şunu şimdi yumurta atacağım havaya ve bitireceğim. Umarım fazla kasmıyor diyeceğim ama çok pis kasıyor.
Şöyle şurayı alanımızı genişletelim. Şöyle güzel bir alan yaptık arkadaşlar ilk bölümden. Ve yumurtamızı da fırlatalım. Umarım gelir bir tane şey. Evet. Tavuk şansımızı deneyelim. Evet, gelmedi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bitti. Skyblock'un ilk bölümü bitti arkadaşlar. Ve umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Skyblock demişti bir arkadaşımız. Bir takipçim. Onu da yaptık. Skyblock'a da yaptık. Hextiki de yaptık seri olarak. Ve yakında artık bakalım neler istiyorsanız onlara devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki bölümde, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.